Keymo kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Türkiye'ye neredeyse yeni geldi diyebileceğimiz, yani 1-2 aya oldu ve Razer Cobra ile eşdeğer verilere sahip olan Asus rog Strix Impact 3'ü sizlere tanıtmak istiyorum. Evet arkadaşlar, özellikle bu mouse'u anlatmamın bir sebebi var. Bildiğiniz üzere burada sağ tarafta Razer Cobra var ve bu şu an aynı fiyatlara satılıyor diyebiliriz. Yanlış hatırlamıyorsam Razer Cobra 800 lira. Bu da 900 ve 1000 lira arasında geziniyor. Yani birbirine çok yakın iki mouse. Asus burada belli ki Razer Cobra'nın pazarını almak istemiş. Bu yüzden ben de size Razer'ı mı tercih edeceksiniz yoksa Asus'u mu tercih etmelisiniz? Ya da bu videoda hangisini daha fazla sevdiyseniz ya da hangisini daha az sevdiyseniz ona göre kendinizce bir tercih de yapabileceksiniz. Dilerseniz daha fazla lafı uzatmadan Asus ROG Strix Impact'in teknik verilerine geçelim. Evet arkadaşlar, tek tek saymayacağım, zaten görüyorsunuz. Asus'la Razer'ın neredeyse, bakın neredeyse diyorum, teknik verileri aynı. Gramajlarından tutun IPS değerlerine, sensörlerine neredeyse hepsi aynı. Sadece dikkat etmemiz gereken yer DPI yeri. Gördüğünüz gibi Asus'un DPI biraz daha fazla arkadaşlar. Aa, ben biraz zaten DPI ile benim işim yok, ben en fazla 1600 kullanıyorum demeyin. DPI ne kadar yüksekse arkadaşlar o kadar daha fazla çözünürlük demek. Ne kadar fazla çözünürlükse sensörün o kadar kaliteli olduğu anlamına gelmekte. Bu yüzden DPI açısından değil de sensör kalitesi açısından Asus'un daha kaliteli bir sensör olduğunu söylemek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, tasarımına geçelim. Tasarımına şöyle bir baktığımız zaman alt tarafta RGB olarak evet aynı bir RGB'ye sahipken scroll tuşumuzda Asus'ta RGB var, Razer'da RGB'miz yok. Asus'un burası, burası, şu sol taraf ve sağ taraf tam şu kesişme hizalarından arkadaşlar tırtıklı bir yapıya sahipken Razer'ın komplesi tırtıklı bir yapıya sahip. Asus'un bu arkası böyle, nasıl diyeyim, yani biraz böyle pürüzsüz bir yapıya sahip. Elden kayar mı? Pek ihtimal vermiyorum çünkü tutunduğumuz yer burası. Bu yüzden ikisi için de herhangi bir şey demeyeceğim ama garanti olarak Razer bu konuda daha iyi. RGB konusunda da Asus daha iyi. Şimdi şekil olarak şöyle bir baktığımız zaman solunu çevirelim. Sağını çeviriyorum. Hemen arkadan şöyle bir bakın isterseniz. Bir de en arkasını çeviriyorum. Yani tasarım olarak şöyle bir baktığımız zaman bence Razer daha güzel arkadaşlar. Yani böyle ben RGB hastası bir adam değilim. Daha çok böyle şekile önem veriyorum. Bence piyano black kaplama olsun vesaire vesaire olsun, Razer'ınki çok çok daha güzelken maalesef Asus sade sevenlerin biraz daha ya da RGB sevenlerin daha fazla dostu olduğunu söylemek istiyorum. Hazır gelmişken şöyle tuş yapılarını da burada size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Razer'da böyle oyukluk varken Asus'unki biraz daha düz tuş yapısına sahip, bilginiz olsun. Bu da kimilerine göre artı, kimilerine göre eksidir. Hemen üst taraftan devam edeyim. Bir şey sizin dikkatinizi çekmek istiyorum. DPI tuşu. Razer'da DPI tuşu ön taraftayken Hemen şöyle çevireyim altını. Asus'un ise DPI tuşu aşağıda arkadaşlar. Alt yapısına baktığımız zaman ROG her zaman ROG'tur yani. Gördüğünüz gibi güzel bir yer yapışkan ama beni alt tarafı pek ilgilendirmiyor. Skatezler ise hangisi daha kaygan derseniz bence Razer daha kaygan ve hangisi daha ince hangisi daha kalın bilmiyorum. Şöyle gösterebilirim ama çok anlaşılacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar Razer'ın skatezi daha kalın, Asus'unki ise daha ince. Ben kalın skatezleri daha çok seviyorum. Kalın skatezler bence paşadır, güzeldir. Ama Asus burada ince bir skatez kullandığında söylemeden geçmeyeceğim. Evet arkadaşlar, tasarım olarak farklar bunlardı. Artık bundan sonrası tamamen sizde. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. Şimdi switchlere geçebiliriz. Evet arkadaşlar, switchlere gelecek olursak şöyle bir switchleri dinleteyim size. Oturma mesafesinden dinleyin lütfen. Evet, switchlerde Razer'ınki daha güzel bana göre. Neden? Daha keskin ve daha belirgin. Asus'unki ise böyle biraz daha Kailh GM08'lere benziyor. Biraz daha böyle bir yumuşak. Ben daha hissedilir optik switchleri daha çok beğeniyorum. Yani özellikle Razer'ın switchlerini ben daha çok beğeniyorum. O şekilde söyleyeyim. Kailh bana göre değil bence. Çünkü böyle yumuşak switchleri ben çok fazla sevmiyorum. Ben hissiyatı seviyorum. Yani bana bildirecek. Bildirim biraz kuvvetli olacak. Burada yumuşak bir switch varken burada sert bir switch var. Bunu söyleyelim. Bir de artı olarak burada mekanik switch var. Burada optik switch var. Optik switchler her zaman mekaniğe göre daha hızlılardır arkadaşlar. Evet, çok fazla hızlı değil ama sonuçta bir hızlılık söz konusu. 70 milyon tıklama ömrü, 90 milyon tıklama ömrü. Burada 70 milyon ya 90 milyon arasında bence çok büyük bir fark yok. Yani neredeyse birbirinin aynısı diyebiliriz. Burada çok böyle büyük bir farklar gözetmiyorum. Evet arkadaşlar, burada Asus'un artı bir özelliği var. Ne? İsterseniz switchlerini değiştirebilirsiniz. Hemen aklınıza gelecek soruyu belirteyim. Kutu içeriğinden özel bir switch çıkmıyor. Switch değişimi ise skatezleri sökersiniz, vidaları çıkartırsınız. Komple söktüğünüz zaman cımbızla switchleri alırsınız ve başka switchleri takarsınız. Peki switch teknolojisinde ne var burada? Asus rog Micro Switch diye geliyor bunlar arkadaşlar. Asus rog Micro Switch nedir? Gen 1 ve Gen 2 var. Gen 1 3 pinle oluşur ve sadece mekanik switchlere özeldir 3 pin. Gen 2 ise yani Asus rog Strix Impact'teki olan Gen 2 ise arkadaşlar 3 pin ve 5 pin desteklidir ve sadece mekanik değil Gen 1'deki gibi aynı zamanda optik switchleri de takabildiğiniz bir yuvası mevcuttur. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. İstediğiniz switch alıp bu mouse'da kullanabiliyorsunuz 3 pin ve 5 pin olarak. Bu switch değiştirme muhabbetinden dolayı arkadaşlar Razer Cobra'dan bir 200-300 lira fazla olması çok benim gözüme batmıyor doğru söylemek gerekirse. Yani bir 200 lira 300 lira uzun kullanıma hitap etmesinden dolayı tercih edilebilir. Eğer video sizler için faydalı olduysa gerçekten arkadaşlar abone olup like atarsanız beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Ben de bu işe daha gönüllü bir şekilde devam etmiş olurum. Eğer yapmıyorsanız da canınız sağ olsun. Teşekkür ederim tekrardan. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, Asus ROG Impact'imiz burada.
Kablolu mouse'larda en çok dikkat eden şey nedir? Kablosudur arkadaşlar. Parakort olur. Genelde tercih edilen odur. Parakort olduktan sonra sürtünmesi az olması lazım. Bir şeyin sürtünmesi az olması için de bol olmaması lazım. Hemen gösteriyorum. Yandan göstereyim. Ne kadar belli bilmiyorum ama Asus'un parakort kablosu arkadaşlar aşırı gevşek. Yani şöyle hemen getireyim. Parakort karşılaştırması bir yapın. Bakın göreceksiniz. Ne kadar düzgün dururken ne kadar dalgalı duruyor. Bakın bu kablo değil. Bu parakort. İçinde kablo duruyor. Bakın hatta burası boş. Şu an tutuyorum. Kablo olan kısım burası. Yukarıda olan kısım ise parakortun kendisi. Yani şunu demek istiyorum. Kabloyla parakort birbirine düzgün bir şekilde tutuşmamış. Tutuşmayınca sarkma oluyor. Sarkma olunca da kablolu kullanım sürtme meydana geliyor. Bakın böyle sürttüğünüz zaman şu kısma dikkat edin. Engel oluyor arkadaşlar. Parakortun kendisi engel oluyor. Burada ise bakın oynaması daha rahat olurken tam burada. Burada parakort dümdüz bir şekilde ne yapıyor? Mousepad'e tutunuyor ve dalgalanması zor oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Yani biraz anlatması zor oluyor. Özellikle kamerada görünce çok fark edilmiyor ama yani şöyle bak gösterdiğim zaman size büyük ihtimal anlıyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani burada aşırı büyük bir şekilde parakort kullanıldığı için fazla sürtme yapacak ve kullanımı gerçekten engelliyor. Yani bir tık engellese de engelliyor arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Bu mouse'u size övecek insan çok. Ben eminim. İlla ki birileri övecektir. Ben bunları anlatayım. Gerisi size kalmış tamamen. Hemen şöyle koyuyorum. Bakın arkadaşlar. Bunların hepsi parakort kablonun kılıfı. Yani şu Asus'un gördüğünüz dış yüzeyi. Bakın hemen gösteriyorum. Bu parakort bir kılıf arkadaşlar. Parakort kabloyu bunun içine geçirirsiniz. Şurada iplikler var. Bu iplikleri sökersiniz. Plastik kabloyu bunun içine geçirirsiniz ve düzgün bir şekilde tutulur. Asus'un yaptığı gibi bakın burada mesela güzel olmuş burada. Ya ısıtmışlar ya bir şey olmuş, güzel olmuş mesela. Burası aynen bu şekil olması lazım. Eğer ince parakort kullanırsanız bu şekil olur. Ya da çakmakla ısıtırsınız yine bu şekil olur. Eğer ısıtmazsanız, bol bırakırsanız bakın şöyle bu uca nasıl duruyor. Bir de buraya bakın nasıl duruyor. Burayı ısıtmazsanız bu şekil, ısıtırsanız bu şekil olur. Isıtmak bunun belli bir derecesi var. Siz yapmayın. Hani çakmakla olmuyor bu iş. Sıcak hava tabancasıyla biraz daha iyi oluyor. Bakın aradaki farkı siz zaten kendiniz göreceksiniz. Yani parakort kılıfının diyeyim, kablo demeyelim. Kılıfını buna geçirirken bol tercih ederseniz doğuracağı sonuçlar bunlar. Gördüğünüz gibi burada da farklı farklı parakort kılıfları var. İsterseniz sizler de alıp deneyebilirsiniz. Tutuş hissiyatına gelecek olursak arkadaşlar ben mini mouse'ları pek sevmiyorum. Yani şu tarz mouse'lar evet üstten pump özelliği güzel, yani yükselti özelliği güzel ama benim el yapım daha çok uzun, yani Sora, Lamzu, DeathAdder V2 Pro gibi uzun mouse'lara daha alışkın. Burada bu pump özelliğini seviyorum ama uzunluk olarak biraz daha böyle geriden olan mouse'ları daha çok tercih ediyorum. Bu tamamıyla size kalmış. Biraz daha uzun olsaydı isterdim de dediğiniz zaman Asus ROG Impact 3'ü alabilirsiniz kesinlikle. Çünkü gerçekten uzun bir yapısı var. Daha yuvarlakımsı olsun isteyenler için ise Razer Cobra daha fazla tercih edilecek diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, video benim için bu kadardı. Eğer sizin aklınıza takılan bir soru olursa lütfen yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Ben elimden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Aynı zamanda bana katılmadığınız olur ya da bana katıldığınız kısımları da yorumlar kısmında yazın ki her insan hatalıdır. Ben de hatamı kabul ederim zaten. Hiç sorun değil ve fikirlere kesinlikle açığımdır. Zaten bu zamana kadar abone olan insanlar beni bilir. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bu arada hatırlatayım. Like atarsanız ya da abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kendinize çok iyi bakın.